Evet efendim, yeniden merhabalar. Ee, söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Altınöz, e, Er-, Sayın Erbak'a söz vermeden önce siz, e, şöyle monotonluğu kırmak açısından bir fıkra anlatsanız diyorum.
Fıkra da anlatabilirim, bir anekdot da var. Şimdi bu meşhur Ömer Seyfettin öğretmenmiş aynı zamanda.
Evet.
E, dershanede, koridorlarda, öğretmenler odasında, sınıfta arif başka, alim başka, ilim başka, irfan başka dermiş.
Hmm.
Hep bunu pelesenk haline getirip her yerde tekrarlarmış. Bir gün öğretmenler odasında otururken öğretmenlerden bir tanesi, ya Ömer Hoca demiş. Ömer Seyfettin Hoca.
Evet. Hı hı.
Sürekli arif başka, alim başka, ilim başka, irfan başka diyorsun. Bu ne anlama geliyor? Ne demek istiyorsun? Dediği zaman öğretmenlerden bir tanesi o anda son derece akıllı olan Ömer Seyfettin e, hocaları o aşamada test etmek ister.
Hı hı.
Ya siz onu bırakın da der. Şeker bir liradan on liraya çıkmış der. Senin o beş bin lira olayı gibi. İkinci Cihan Savaşı'nın ona da geleceğiz.
Evet, ona da geleceğiz birazdan.
Çıkmış der ve hocalar o anda bu lafı duyar duymaz bir liradan on liraya çıktı dediği zaman herkes kaleme kağıda e, el atar ve başlarlar hesap yapmaya.
Hı hı. Hı hı.
Ya bizim maaşlardan ne olur, şu olur, bu olur vesaire. beş on dakika herkes hesap yapmış. Ömer Seyfettin rahmetli demiş ki bitti mi çalışmalarınız, hesaplarınız? Bitti. Bana der çaycı Hüseyin Efendi'yi çağırın. Hüseyin Efendi gelir. Hüseyin Efendi, buyurun efendim der. Çok terbiyeli bir insan. Boynunu bük. Buyurun. Bir e, liradan şeker <laughs> on liraya çıktı. Haberin var mı der. Yok efendim der ya, bu tevatürdür, söylentidir. Böyle bir şey olur mu der. Hemen öğretmenlere döner. Der ki bak siz alimsiniz, bu da arif.
Evet.
Bu arif, siz alimsiniz.
Çok güzel, harika.
Bu memlekette ariflere danışılmıyor.
Bunu da bilmek lazım.
Bilgelik ayrı bir olaydır.
Ariflere de danışmak gerekir. Evet, sorunu yönelt bakalım.
Fıkrayı birazdan herhalde anlatacağız.
Fıkrayı birazdan.
Tamam, peki.
Tamam.
Ee, on altı yaşında bir fuara katıldınız. Uluslararası bir fuar Sayın Erbak.
Evet.
Fuar kültürüyle ilgili gençlere, e, iş adamlarımıza neler söylemek istersiniz?
Şimdi bakın altmış altı yılında adım bir hatırlıyorum.
Buradan başlayalım. Hı hı.
E, Mayıs ayında tesadüfen Kurban Bayramı'ydı. Yatılı okulum için burada o günlerdeydi.
Hı hı.
Ben de buradayım. Babam orada işte benim ilk otomatik makinamızın pazarlığını yaptı. Benim katıldığım çok özel, özel bir olaydır o. Böyle yüz dolar, yüz dolar alınan bir makinedir o.
Hı hı.
Ben pazarlıktır o İtalyanlarla.
Hı hı.
Ben babam böyle onu dinledim böyle. Dikilerek arkasında, arkasında, ayakta böyle. İşte o, onun devamı olarak da ikinci makineyi almak üzere fuara gittik. Gidilecek.
Evet.
Babam seninle beraber gideceğiz dedi. Senin Fransızcan iyi, benim İngilizcem yeterli değil. Ee, sen dedi gideriz. Orada fuara gittik. Fuar ve ilk defa hayatımda ben fuar gördüm. İlk defa ben altmış altı Eylül'ünde rahmetli Gürsel'in vefat ettiği gündür. Hiç unutmam. Ee, Roma'ya uçtuk. Oradan da trenle e, Bari'ye, İtalya'nın güneyine e, gittik. O zaman uluslararası fuarlar vardı. Artık pek kalmadı onlar. Bitti. Eski İzmir fuarı gibi.
Hmm.
Hı hı.
Artık esprisini kaybetti onlar. E, geçerliliğini kaybettiler.
Yeniden yapılandırılamadı tabii, tabii.
Uluslararası, yani çok zor. Yani çünkü artık, artık ihtisas fuarları önem kazandı şu anda.
Evet.
Uluslararası Bari Fuarı. Oraya gidildi. Sahiplerle görüşüldü. Başka makineciler vardı. Onlarla sohbet ettik ve bir aldığımız makine Prot'un. Hatta bak fotoğrafı da orada. Sfondr, e, sahibinde Francesco Sfondrini'nin.
Evet.
E, ve biz ilk benim deneyimim. Dünyası insanın bir başka türlü oluyor bakın. Hiç kendi ülkelerinizde o günün koşullarında dahi olsa görmediklerinizi görüyorsunuz. Yarını görüyorsunuz. Hayal kurmayı öğreniyorsunuz. Acaba bizim fabrikamızda, iş yerimizde bu her şey olabilir. Bu bir büro da olabilir bu. Ee, İlla ki makine olması şart değil. Bilgisayar olabilir. Her mesleğin kendi özel ihtisas fuarı var. Terziliğin, modanın özel ihtisas fuarı var gibi.
Evet.
Oraya gittiğinizde yarınları görüyorsunuz. Öbürsü günü, daha öbürsünü görüyorsunuz. Ve benim ilk fuarım oydu. Ondan sonra talebelikte e, Fransa'da okurken ilk gittiğim senede meşhur SIAL fuarı vardır. Ambalaj fuarı vardır Paris'te. İki yılda bir yapılır bunlar. Bizi okul birinci sınıftayken oraya bizi götürdüler Paris'te o sene. Öyle denk geldi.
Hı hı.
Dünya bambaşka oldu. Hiç ben SIAL'e ambalajı ben gitmemiştim bugüne kadar.
Ya
Zaten üçüncü, dördüncü fuardı o. Bugün SIAL'de, bizim Ekim ayındaki SIAL'de yüz metrekare standımız var. İçecek sektörünün en büyük standı.
Evet. Çok güzel, gurur duyuyoruz.
Bakın.
ne kadar güzel.
Ama bu bizim mesleğimizle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Makine de aynı şekilde. Babam beni hiçbir zaman engellemedi. Ben ne zaman bir fuar gelse, haberi gelse, zaten dünyada iki tane, üç tane yapılıyor o zamanlar.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa'da hala öyledir.
Ve hepsinde baba ben dedim üç gün gitmek istiyorum Milano'ya, üç gün Paris'e gideceğim, üç gün işte Münih'e gideceğim. Tabii oğlum derdi, güle güle derdi. O zaman böyle vize vize sorunlar da yok o zamanlar, daha da kolay. Ee, ve uçağa atlar gider, orada sabahtan akşama kadar koştururdum böyle, ağzımın suları akardı. Her ah Allah'ım bir gün bize bunları de verecek misin derdi.
Nasip et tabii.
Bugün iftiharla söylüyorum ki iki bin sekizden beri özellikle e, dünyada kriz bizi etkilemedi çok büyük.
Çok şükür. Hı hı.
Ya.
Yani önemsiz ben hala buluyorum bazı koşulları da. Bizim şu andaki tesisatımız, makinalarımız ve teknolojimiz e, batılı arkadaşlarımızın e, yenilenmediği için onların önüne geçti. E, bugün bize e, meslektaşlarımız, Avrupalı meslektaşlarımızdan ziyarete gelenler var.
Hı hı.
Yeni makinelerimizi görmek için çalıştığımız firmalar bize insan getiriyor.
Hayran kalıyorlar tabii.
Bakın.
Tabii.
Fuarlar çok yorucu süreçler ama demek ki kattığı değerler açısından çok önemli ve şiddetle tavsiye ettiğinizi görüyorum ben burada.
Dünya görüşümüzü değiştiriyor. Bakın dünya görüşü değiştiriyor.
Ee, çok şükür, evet.
Allah çok şükür.
Ee, Eflatun'un bir sözü var. Sessiz olun, deneyimlerinizin, e, deneyimlerinizi ve püf noktalarınızı kaleme alarak sizden sonraki kuşaklara bırakınız diyor. Siz de e, babanızın hay- hayatını kendisine yazdırdınız.
El yazısıyla.
Çok şükür. Evet.
El yazısıyla.
Evet, evet, aynen, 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 aynen.
Evet. Peki sizin kitabınızı ne zaman okuyacağız?
Daha var. Ee, ben ondan farklı başladım.
Daha var.
Not alıyorum bazı, not alıyorum. Fakat zaman zaman e, beni çağırıyor hocalar, üniversiteler. E, gidiyorum, çocuklarla paylaşıyorum. Çok da büyük keyif alıyorum bunları. Hatta hocalarım, birkaç kere hocalarımıza e, aile şirketleriyle ilgili sohbete katılıyorum onlarla.
Hı hı. Evet.
Bir yerden sonra. E, deneyimleri saklamamak lazım. Deneyimleri aktarmak lazım. İçinde iyisi vardır, kötüsü vardır. İnsan bunları filtre eder, süzer, kullanır.
Olsun.
Ama bunları paylaşmakta e, fayda var.
Kötü kötü deneyimlerden de mutlaka kazanımlar elde ediyoruz.
Kötüsünden de ders alacaksınız.
Mutlaka, evet.
Tabii tabii tabii.
Yani.
Kesin. Şimdi önemli bulduğum bir noktaya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Rahmetli Nuri Bey amca ve sen son derece sosyalsiniz. Sivil toplum örgütlerinde mesela e, Nuri Bey amca Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi, Yalak Çayırı'nın kurulması
Evet.
Evet. Hı hı.
vesaire gibi konularda birinci derecede rol almışlar.
Şimdi affedersiniz.
Hı hı.
Aynı şeyi sen de sürdürüyorsun.
Babam, babamların on üç kişilik bir arkadaş grubu vardır.
Hı hı.
Ticaret Sanayi Odası'ndaki yönetim kurulu. Onlar olmasa bugün sanayi bölgesi olmayacak.
Tabii on bir kişiden oluşan,
O aldıkları öyle büyük bir risk almışlar ki Türkiye'nin ilk
Evet.
tabii, evet, Dünya
şeyi bu sanayi bölgesi.
Hı hı.
Bankası'nın da takviyesiyle
Tabii.
Hı hı.
dört yüz milyon dolar kredi açarak
Evet.
Evet.
e, uygulama dört yüz bin
dört yüz bin dolar. dört yüz bin dolar. Bin dolar.
Hı hı.
dolar veya.
<laughs> dört yüz bin dolar.
Hı hı.
Evet.
Şimdi şöyle, ben lafı şu noktaya doğru çekmek istiyorum. Amerika'da bir araştırma yapılmış.
E, iş adamının, bir sanayicinin, bir girişimcinin başarılarındaki kriterler hangi oranlarda? İşte çalışkan olmak, efendim dürüst olmak, hırslı olmak, gayretli olmak vesaire gibi özellikler yüzde onla on beş arasında değişiyor. Ama sosyal olmak yüzde otuz dört.
Çok önemli.
Yüzde otuz dört. Yani efsane gazoz dediğimiz Uludağ gazozun e, Bursa'nın simgesi haline gelmesi, Bursa'nın bir ambiyansı olması, marka olma yolundaki Bursa'ya katma değeri büyük.
Evet.
E, reklama girecek belki ama Kafkas da öyle ve diğer markalarımız da öyle.
Evet.
Uludağ Gazoz da öyle. Bu konuda neler söylemek istersin?
Bakın bir, şimdi ön, önce bir şey anlatayım ki.
Sosyal olmakla ilgili.
Bunu insan olarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yapılan dünyada bir araştırma var. Bu e, eğer yanlış hatırlamıyorsam Blue Point diye bir sayfa var.
Hı.
Burada da internette var. Eğer silinmediyse bilmiyorum. Bir de bunun kitabı var. Dünyada uzun yaşayan insanlar. Bununla yapılan araştırma. Ne yapması önemli değil. Kim olduğu önemli değil. Sosyallik ve çalışma.
Ya.
Bu iki unsuru eğer bırakmıyorsanız, yolda da giderken de kafanıza taş düşmüyorsa, yani kazaya kurban gitmiyorsanız, sosyallik ve çalışma insanı uzun ömürlü yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Bir Japon atasözü de evde kalan ölür diye bir, e, cümleyle
Çok doğru.
Evet.
Buna dikkat ediyorsunuz.
anlatılıyor. Evet, bu konu.
Evet.
İnsanların hobilerinin olması lazım bakın.
Hı hı.
Hobisi olmayan, yani sosyallik onunla ilişkili.
Hı hı.
Evet, bağlantılı.
E, şimdi babamdan benim aldığım bir miras var. Kızım da aynı şekilde, onu devam ediyor.
Hı hı.
Karım da devam ediyor. Oğlum da çok hoşuma gelemedi.
Siz zamana not düşüyorsunuz.
E, fotoğraf çekmek.
Fotoğraf, evet, aile olarak fotoğrafa ilgilisiniz.
Ben on altı yaşından beri fotoğraf çekiyorum. Babamın ilk e, kullandığı makineyi babam bana hediye etti. O zaman hala saklıyorum. Kızım da şu anda o makine.
Şimdi Ceylin'de herhalde makinalar.
Evet, kızım da şu anda makine Ceylin'de. Ve e, yılda on beş bin, yirmi bin tane fotoğraf çekiyorum. Kızım böyle.
Ya.
Ve bunları her sene e, fotoğraf haline, takvim
Tabii.
Sergiliyorsunuz değil mi?
haline getiriyoruz kızımla.
Hı hı.
Babamın anısına, ruhu şad olsun.
Hı hı.
Dostlarımızla paylaşıyoruz.
Çok güzel. Hı hı.
Bu bir tanesi.
Hem bir eser çıkıyor ortaya, hizmet, hem de stresten uzaklaşıyor.
Tabii. E, sivil toplum bırakmayacaksınız.
Şu, burada hemen atlamadan
Evet.
Kesinlikle.
isterseniz şunu da ifade edelim.
Buyurun.
Babanızın arşivinden yola çıkarak Bursa kendi kimliğini buldu.
Evet.
Ulu Cami'deki şadırvan, e, o fotoğraf arşivlerinde görüldü ve oraya tekrar inşa edildi.
Bugün Bursa'ya doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi Bursa'da eğer o seksen iki yılında babam eğer o sergiyi yapmasaydı, sakladığı e, fotoğraflar, biriktirdiği eski koleksiyonla beraber bugün Bursa birçok şey unutmuştu, olmayacaktı.
Irgandı'da yine öyle bir çalışma yapıldı. Hı hı. Hı hı.
Irgandı Köprüsü'nü o gün ilk defa o gün Bursa gördü eski o günkü halini ki maalesef aslında bu da o değilmiş.
Hı hı.
Ben daha sonra başka bir fotoğraf şeyini buldum. E, e, orijinal bir asıl taş baskıyı buldum.
Orijinali.
Hı hı.
Orijinal, onu dağıtıyorum ben. Aslında o şey taşmış.
Hmm.
E, deprem yıkılınca ahşap haline getiriliyor. Suphi Bey'in zamanında.
Anladım.
E, ve e, Ulu Cami'nin köşesindeki şadırvan. İşte
Tabii.
Evet.
o da şey, orada görüldü, ak, akla geldi.
Tam, evet.
Aa dedik. Ben de tesadüfen e, bir yerlerde yalaklarını ve yalaklan, mermer taşları buldum.
Sayın Erbak. Hı hı.
Elimle o zaman e, Erhan Bey'e teslim ettim.
Evet.
Belediye başkanıydı.
Hı hı.
Orası yapıldı. O şekilde.
Sayın Erbak, arkadaşlarım işaret ediyorlar. Çok az zamanımız kaldı. Sohbet çok keyifli.
Peki.
E, fakat daha girmek istediğim çok konu var. Kısa kısa geçmek istiyorum.
Memnuniyetle.
E, sosyallik dediniz. Oradan e, bir geçiş yaparak yine sosyalliğe de biraz bir iki cümle e, kurmanızı rica edeceğim.
Buyurun.
E, siz Fransızca, e, İngilizce, İtalyanca biliyorsunuz. Biraz e, biraz İspanyolca.
İtalyancam o kadar ama işimi görüyor. Çok güzel işimi görüyor.
Evet, evet.
Evet.
E, dil bilmekle alakalı diyorsunuz ki e, eğer dil bilmiyorsanız iletişimin ruhu kaçıyor. Dolayısıyla tercüman sizi sizin gibi anlatamıyor.
Kesinlikle.
E, Bizim e, ülkemizde de sanıyorum bu anlamda bir eksiklik var. Biraz da buna değinerek ardından devam edelim.
Bu konuda bir şey söylemek istiyorum. İnşallah olur diyorum.
Hı hı.
Bu sekiz yıllık eğitim çıktığında Türkiye o Lozan Mektebi tabir edilen okulların ortaokullarını kapadı. E, kapandı onlar. İnşallah bir kanunda değişiklik yapılır ki böyle bir şey düşünülüyor bildiğim kadarıyla. Sohbet ediliyor da e, e, hükümetin içinde. Tekrar bu okullara bir kere ortaokullarını keşke imkanı olsa zamanın bizden önce olduğu gibi ilkokullarını açmaya baş, izin verilse. Keşke, ne olacak ki? Yani artık e, şartlar değişmiş bir yerden sonra.
Tabii.
Hiç zor. Bir kanunda yapılacak bir basit bir e, madde değişikliğidir bu. Bu okul lisanı bilmeyen, başka lisanı bilmeyen ve Türkçe gibi ancak işte belli bir coğrafya üzerine konuşulan bir lisanla hareket ettiğiniz takdirde yani sağır dilsiz oluyorsunuz bir yerden sonra.
Dünya ile entegre olmak zor oluyor tabii bu evet bu şartlarda.
Eğer ben Fransız mektebinde okumasaydım, annem, babam Allah rahmet eylesin, beni Fransız mektebine göndermeselerdi, Fransa'da e, yurt dışında tekrar yüksek tahsilin bir bölümünü yapmamış olsaydım ben bugünlere gelemezdim.
Hı hı.
Mümkün değil.
Kesinlikle.
Bakın.
Aynen, evet.
Kesinlikle.
Yani Bursa'ya bakın, bunları görürsünüz bizim nesillerde. Çok rahat bunu göreceksiniz. Bizden önceki, öncekilerde de bunu göreceksiniz. Aradaki farkı. Lisan insanı bir ufuk getiriyor.
Evet.
Ee, teknoloji getiriyor. İşte ben hala ayda iki, de, iki tane aşağı iki tane bazen üç tane oluyor.
Kesinlikle.
Meslek dergisi okuyorum.
Ya.
Yurt dışından gelmiş.
Bir lisan, bir
Çok önemli.
Bakın altmış dört yaşındayım.
insan. Üç lisan, üç insan. Tabii.
Bırakmıyorum ben. Bırakamam da ben bunu.
Evet.
Aynen.
Hı hı.
Ee, şeyde Brüksel'de Federal bizim ma, e, Maden Suyu Üreticileri Derneklerinin federasyonu var. Avrupa e, Birliği'nin. Orada yönetim kurulu üyesiyim. Ee, ben Fransızca, İngilizce bilmesem oraya ben gidemezdim.
Ayrıca Fransa Bursa e, Fahri Konsolosusunuz.
Fahri konsolosluk da var.
Konsolos, hani o, o şartlar öyle getirdi.
Dediğim gibi çok konu var girmemiz gereken. Evet.
Onu şartlar öyle getirdi.
O çok onursal bir görev.
Pazarda, e, e, pazarda en geniş ürün yel-, yelpazesiyle, e, birinci numaradasınız.
Biziz. Biziz, evet.
dört kategoride on üç alt markada yirmi iki değişik, e, ürün ve yetmiş dokuz farklı ambalajla iç ve dış pazarda, e, liderliğinizi koruyorsunuz.
Biziz. Aynen. Aynen.
Bu arada benim, e, düşmek istediğim önemli bir not daha var. Uludağ Üniversitesi, e, üçüncü sınıflar artık bundan sonra girişimcilik dersi görecekler. E, internet üzerinden bu, e, yeni bir uygulama ve internet üzerinden on dört haftalık bir eğitimin ardından yine internet üzerinden sınava girecekler.
Çok güzel. Bilmiyorum.
E, bu da, e, biliyorsunuz sizler Gemlik Meslek Yüksekokulu'nda öğrencilere girişimcilik, e, seminerleri verdiniz. Beraber katıldık. Bizler de KOSGEB girişimcisi olarak katkıda bulunmaya çalıştık. E, Ebru Kaptan hanımefendinin selamlarıyla bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Girişimcilikle ilgili orada çok büyük, e, gayretler vermişti Ebru Hanım. Üniversitemizde girişimcilikle ilgili böyle bir çalışma yapıyor.
Mesela bakın eğitimde yapılan bir aşama var Türkiye'de.
Ne güzel tabii.
Belli bir sene beri stajyer, stajyer öğrenciler.
Evet.
Okul gibi burası ya. Okul gibi. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
on beş yirmi falan yirminin üzerinde benim bildiğim çocuğumuz var. Burada ve maden su çalışan. Diğer şehirlerimizde de var aynı şekilde. otuz kırk tane çocuğa bu şekilde iş veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi efendim ben bu sohbetten hiçbir şey anlamadım. Vakit çabuk doldu ve Fatma Nur Hanım, ben
Gerçekten çok, çok çabuk geçti bugün.
İkinci, ikincisini yaparız.
rica ediyorum.
<laughs>
Notumuzu alalım, ikincisini yapacağız.
Çok güzel olur.
Belki üçüncüsünü.
Ben de çünkü bütün notlarımı elemek zorunda kaldım.
İkinciyi, ikinciyi kesin yapacağız.
Bizde hikaye çok.
O zaman şöyle yapalım. Ben hemen kapanış fıkramı anlatıyorum.
Lütfen.
Sonra da Mehmet Bey dostuma e, söyleyeceği ifadeler, e, şeyler olabilir. Anlatmak istediği özet
Son bir cümle, evet, son bir cümle.
Çok zamanı şey yaptıysak,
Hı hı.
ifadeler olabilir.
doldurduysak.
Maalesef zamanlar kısıtlı oluyor. Şimdi Nasrettin Hoca Temmuz veya Ağustos ayında yukarıda dam aktarıyor. Hoca sıcak nedeniyle kanter içerisinde kalmış. Buna rağmen aşağıya birisi gelmiş. Hocam, hocam bağırmış yukarıya. Hele bir aşağıya gel demiş. Allah Allah demiş hoca, herhalde çok önemli bir şey. Üç kat hoca aşağıya inmiş ama zaten yorgun argın sıcak beynine işlemiş. Bin bir zorlukta aşağıya inmiş. Buyurun demiş evladım. Bana demiş Allah rızası için bir sadaka. La havle ve la kuvvete illa billah. Hoca demiş ki hadi yukarıya, gel yukarıya. Bin bir zorlukta yukarıya çıkmışlar. Para isteyen adam da ter içinde kalmış. Çatıya gelmişler. Hoca demiş ki Allah versin. Ya bir bir berabere kalmışlar.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> <laughs> Şimdi Mehmetciğim,
Çok güzel.
Evet.
sana güzel bir ödülümüz de var.
Ah.
Hediyemiz de var şeyden.
Çok teşekkür ederim.
Uzay Pastanesi'nden.
Ah, <laughs> harika.
Ancak
Rahmetli Ali arkadaşımızın, kardeşimizin de ruhu şad olsun bu arada.
he, getir bakalım. Şimdi bunu takdim edeceğim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Dur, şunu çıkaralım. Dur, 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 bir dakika.
Otur beyim ya, rahatsız olma.
Aa, olur mu ya? Ne bu?
He, Uzay Pastanesi'nden he, Ali, Nizam, Nizam, İlker.
Ali benim çok sevdiğim kardeşimdi. Kuru hepsi. Ve geçenler zaten de e, kızlarını, yeğenlerini e, dağın tepesinde Doğu Karadeniz'de gördüm.
Evet.
Memleketlerine gitmişler. Orada çok güzel bir pastane açmışlar. Allah işlerini rast etsin. Maşallah.
Ne güzel. Şu ambalajın güzelliğine bakın.
Evet maşallah. Evet hakikaten. İşte, işte bakın bu Bursa'nın bu gelişmesi.
Değil mi? Ya, ya, ya.
Bu Türkiye'nin gelişmesi bu işte.
E, yani estetik, e,
Bakın bu.
Buradan Hanife
Evet.
zerafet hepsi bir
Evet.
Hanım'a da teşekkür ediyoruz.
arada.
Evet.
Bu
Ben de çok
Hakikaten.
kutuları ondan alıyoruz.
memnun kaldım. Evet, aynen. Çok teşekkür
Yani
Teşekkür etsek, etmezsek bir daha
ederiz.
hakikaten.
vermeyebilir.
<laughs> Şimdi e, tatlı yedik ama buruk bir anınızı hatırlatacağım size.
Başarılı olsun.
E, my friends would send me a rose.
Nasıl anlayamadım?
My friends would send me a rose. Babanız ölmeden önce size bir cümle kur- kurdu.
Hmm. Nerede biliyorsun, nerede biliyorsun bunu ya?
Gül, gül meselesi mi?
<laughs> Meslek sırrı diyelim, biz de
Evet.
Gül, gül mü?
araştırdık. Evet.
Evet, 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 evet.
Gülleri çok severdi Nuri Bey amca.
Evet.
Evet. Babam her gittiği yerde iki tane, üç tane babamın e, sevdiği ağacı, bitkisi vardı.
İngilizce olarak söyledi bunu. Hı hı. Hı hı.
Gül, oya ağacı, ıhlamur.
Ya. Üçü de birbirinden güzel.
Üçü.
Üçü de evet.
Ve ıhlamur Bursa'nın ağacıdır.
Mis gibi kokar, parfüm gibi.
Bursa'nındır. E, gül her yerindir gül. E, oya ağacı da bizim Marmara bölgesinin çok özel bir ağacıdır.
Bu yören. Evet.
Şimdi her iş yerimize bizim ekilir bunlar muhakkak. Öncelikle oya ağaçlarını anlatayım. Yalova Yol Fabrikası'nda yirmi üç tane oya ağacı vardı.
Ya.
yetmiş dörtte, yetmiş beş yılında babamınla beraber elimizle ektik onların hepsini. Babam çok severdi onları.
Ayrıca benim komşumdu Nuri Bey amca.
Evet. Tabii doğru tabii. Tabii. Ve orada e, ben onların hepsini tek tek buraya gelirken, taşınırken iki bin altıda daha Kasım ayından, daha önce söküm yapıldığı vakit hepsini böyle onların muhafaza altına aldırdım.
Hı hı. Hı hı.
Söktürdüm. Saksılar, büyük büyük saksılar bulduk.
Hı hı.
Hepsini buraya getirdik.
Buraya getirdiniz.
Bir kere burada hepsi onlar.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Burada e, ve evimde var.
Hı hı.
Benim ablamın da evinde var bildiğim kadarıyla galiba.
Hı hı.
Orada ektik. Hepsi onların hepsi daha Temmuz ayında çiçek verdi.
Ya.
Evet.
Hiçbirine şey yapıp babamı burada yaşatıyoruz bir kere bu. Bu birincisi.
Hı hı.
Ihlamurlar keza aynı şekilde ıhlamurları sökemedik maalesef. Çok büyüktü onları.
Evet.
Ona çok uğraştım ama olmadı. Ama her yere gene ıhlamurlarımızı, ıhlamurlarımızı ektik. Bir yerden sonra tıp babamın anısına.
Hı hı.
Ha, pardon, bir de babam e, Japon kirazını çok severdi. Onu Nur, Nur, Nurcem bizim oğlum özellikle de babamın ruhuna e, maden suyu fabrikasına ektirdi. Mayıs ayında çok güzel oluyor.
Ve güller ve güller ve siz şimdi e, babanızın evet her ziyaretinizde götürüyorsunuz.
Harika oluyor. Ve güller. Gül babamın hayatının parçası. Babamın e, kabristanında da, kabirde de doksan üç yılının altı Eylül'ü.
Çok ezber biliyorum. Seyahat ettim, geldim ama üç dört gün yoktum. Babam o ara çok kötüleşmiş. O telefon konuşuyorum annemle falan.
Hı hı.
Ee, ve oraya geldim. Tabii dostum daha eve çıkmadan babamın yanına geldim. Babam çok kötü. Ee, eniştem var. Ee, bir iki hekim arkadaşım var yanımızda. Nedim Çobanoğlu vardı.
Hı hı.
Çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra. Ne, e, Faruk Hoca vardı, Memik, kulak taşınasın. Hmm. Annem çok e, rahatsız oldu. Babam orada beni gördü. Ve beni sesimi duydu babam dedi. Babam gözlerini açtı.
Hemen canlandı.
Bakın gözlerini açtı babam o anda.
Hı hı.
Komada ya. Açtı böyle.
Ve size
Neredesin? Seni bekliyorum dedi.
Ya.
Hmm.
Bak önce. Baba geldim buradayım dedim. Babamı sevdim böyle. Şöyle sevdim.
Hı hı.
Çok iyi babamı. Ve arkasından give me the roses my friends. Bana gül gönderin arkadaşlarım dedi. Babam gözlerini kapadı.
Ya.
Orada. Yani sabah saat altı buçuk gibi de
Hı hı.
Vefat etti.
vefat etti maalesef.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, bu program vesilesiyle kendisini anmış olduk, yad etmiş olduk.
Evet. Nur Sesi.
Nur içinde yatsın inşallah.
Nur
E, efendim siz seksen üç yıllık köklü bir firma olarak yedi kıtada, e, kırk ülkeye, e, ihracat yapıyorsunuz.
kırk küsur ülkede evet, evet.
Türklerin olduğu her yerde varsınız. Aynı zamanda yine, e, Türklerin dışında gittiğiniz yerde de tercih ediliyorsunuz.
Çok şükür.
E, bugün bize konuk oldunuz. E, sizinle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Katıldığınız ve kattığınız değerden dolayı teşekkür ediyoruz. E, Yakup Bey.
Nuri Bey amca, gerekse Mehmet Bey dostumun en büyük özelliklerinden bir tanesi insan sevgisiyle dolu olması. Bu bağlamda e, emeklileri dahil, normal çalışanlar dahil yılda bir kez bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Buradan tüm işveren dostlarımıza, girişimcilerimize bunu duyurmak istiyorum.
Hı hı.
Çalışanlarımızla iç içe olalım. Gerek çalışırken, gerekse emekli olduğu zaman.
Kesinlikle. Ve sonra. Ve sonra.
Benzeri bir şeyi ben de yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bu güzel bir özellik çünkü insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Evet.
Bizim faydalı olabileceğimiz kimseler de kendi emekçilerimiz, kendi çalışanlarımız.
Tabii ki.
Evet efendim.
Bundan daha ötesi olamaz ve e, programımız devam edecek önümüzdeki e, haftalarda da.
Hı hı.
E, ben değerli izleyicilerimize e, yine bir renk getirmesi açısından bir iki tane atasözü ile ben konuşmamı sonlandırmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, Hazreti Mevlana diyor ki, edepli diyor, edebinden susar.
Hı hı.
Edepsizse diyor, onu susturduğunu sanır diyor.
Evet.
Evet.
Bir başka Anadolu ifadesi, eğer diyor, biçtiğini diyor, beğenmiyorsan ektiğine bak diyor.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Evet.
Ve daha niceleri olabilir. Ben değerli e, izleyicilerimize önümüzdeki haftalarda e, As T V'den, e, efendim İşte Hayat programından selam ve sevgilerimi ileterek bizleri izlemeye devam edin diyoruz.
Evet. Teşekkür ederim efendim size de.
Estağfurullah.
Evet sevgili izleyenler, Erbak Uludağ geçmişte olduğu gibi gelecekte de Bursa'nın e, simgeleri arasında olmaya devam edecek ve e, dünyanın en önemli markaları arasında yer almaya devam edecek.
İnşallah.
Bir gurur tablosunu daha sizlerle paylaştık. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle değerle kalın.